Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda hepimizin başında olan önemli bir problemi ele almaya çalışacağız. Ölüme çare var mı? Ölümün hakikati nedir? Bu sorular üzerinde durmaya çalışacağız. Değerli izleyenlerim, Cenab-ı Hak insanları ölüme mahkum varlıklar olarak yaratmış. Hatta sadece insanları değil, bütün varlıkları ölüme mahkum varlıklar olarak yaratmış. Küllü men aleyha fan. Yani dünya üzerinde olan her şey faniliğe mahkumdur. Her şey fanidir. Bizler ölümlü varlıklarız. İnsan şu dünyaya geliyor, bir miktar dünyayı görüyor, bir miktar yaşıyor ve ardından bu dünyadan göçüp gidiyor. Ve ölüm aklı başında olan herkesi derinden derine düşündüren bir konu. Ve ister istemez insanlar acaba ecel celladından kurtulma imkanı yok mu? Buna çareler arıyorlar. İşte bir kısmı yaşlılığın önüne geçmeye çalışıyor. Yaşlılığı ortadan kaldırmanın, en azından yavaşlatmanın acaba imkanları yok mu? İşte bununla alakalı genç kalmanın sırları ve bakıyorsunuz kitaplar yazılıyor. Orada bir takım tıbbi tedbirler veya psikolojik tedbirler nazara veriliyor. Bunlar olmasın değil, insanlar bunlardan istifade edilir. Ama şunu biliriz ki şu ana kadar ölümün çaresi bulunamamıştır. Ve dünyaya gelen herkes bu dünyadan gitmiştir. Fakat ölümden korkmanın da bir anlamı yoktur. Korkunun ecele faydası yoktur derler. Ölüm mutlaka bir gün çıkıp gelecektir. Kul innel mevtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâgîkum. Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. De ki kaçmış olduğunuz ölüm size mutlaka gelecektir. Hatta ölümden kaçanlar belki kaçmalarıyla ölümü daha da hızlandırmış oluyorlar. Ölümüne gidiyorlar. Kendi ecellerine doğru gidiyorlar. İşte bu manada olan bir ölümden kurtulamaz mıyız? Yok mu ölüme çare? Ölüme çare var aslında. Ölüme çare Allah'a iman, ahirete imandır. Allah'a iman ve ahirete iman olduktan sonra ölüm insanlar için korkulacak bir şey değildir. Ve ölüm şu fani alemden baki aleme bir geçiştir. Ve kabir insanlar için bir tünel gibidir. Nasıl ki arabalar tünele giriyor. Bir taraftan böyle baktığımızda giren araba tünele giriyor ve kayboluyor. Giren araba tünele giriyor, kayboluyor. Belki de siyah bir delik gibi onları yutuyor. Öyle düşünebiliriz. Ama oranın bir girişi varsa herhalde öbür taraftan bir çıkış da var. Kabir de bunun gibi. Dünyaya gelen herkes kabre giriyor. Giriş varsa herhalde başka yerden çıkış da vardır. Ve Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala bu insanların fanilik için yaratılmadığını, önlerinde baki bir alem, sonsuz bir alem olduğunu ifade ediyor.
Bir arkadaşımızın hatırası olarak dinlemiştim. Lisede talebeyken bir öğretmeni sınıfta öldükten sonra hayatın olmadığını, ölümle artık her şeyin noktalandığını, sona erdiğini ifade etmiş. Bu arkadaşımız da bildiği kadarıyla öldükten sonra hayat vardır, şundan dolayı vardır, bundan dolayı vardır anlatıyor. Açıklamalı bir şekilde anlatıyor. Öğretmeni bayağı dikkatle dinlemiş ve şunu demekten kendini alamamış. Ah demiş, keşke dediğin gibi olsa da şu ölümden kurtulsak. Demek ki insan tabiatı velev ateistlerde de olsa ölümün yokluk olmasını istemiyor. Ve ölümün her şeyi silip süpürmesini istemiyor. Zaten eğer biz ölümün muammasını çözemezsek şu varoluşun, yaratılışın muammasını da çözemeyiz. Eğer sonunda yok olup gideceksek bu hayatta mücadele etmenin, bu hayatta bir takım şeyleri yapmaya çalışmanın bir anlamı kalmaz. Eğer ölümle her şey bitecekse ne iyilerin iyiliğinin ne de kötülerin kötülüğünün bir anlamı kalmaz. Çünkü ölümle bunlar sıfırlanacak ve hepsi toprak olup gidecektir. Şöyle düşünelim. Birisi diyelim ki şeker fabrikası kurmuş ve şeker pancarlarını toplatıyor. O şeker fabrikasında bunların hepsini şeker haline getiriyor. Güzel, buraya kadar güzel. Ama ardından bunların hepsini denize dökecek olsa o zaman adama sorarlar. Derler ki ya bu kadar masraf ettin denize dökmek için mi? Elbette bu kadar masraf o şekerleri denize dökmek için değil, pazarlamak içindir. Denize döktüğü zaman abes bir şey yapmış olur. Temsilde hata olmasın. Cenab-ı Hak bize çok masraf yapmış. Çok masraflardan sonra bizleri insan şekline getirmiş. Yani bizim faturamız ağır. Öyle ki bizim meydana gelmemiz için kainat fabrikasının çarklarının dönmesi gerekiyor. İşte güneşin bizimle alakası var. Havanın, suyun bizimle alakası var. Esen rüzgarların bizimle alakası var. Gecenin, gündüzün bizimle alakası var. Bitkilerin, hayvanların bizimle alakası var. Bütün bunlar çalışıyor bu insan hayatını devam ettirsin diye. Bu insan dünya sahnesinde yerini alsın diye. Ama bu insanlar dünya sahnesinde yerini alıyorlar. Sonunda toprak olacaklarsa zaten bunlar topraktı. Bizler toprağın çocuklarıyız. Maddi bedenimiz bir zamanlar toprakta yer alıyordu. O zaman böyle bir masrafa değmez. İşte bu noktada Cenab-ı Hak bize şunu bildiriyor. Efe hasibtum ennem mealen zikredeyim. Ayeti şu anda tam hatırlayamadım. Biz sizleri abes olarak yarattığımızı mı zannediyorsunuz? Yani bu insan boşuna yaratılmamış. Eyahsebul insanu en yutreke suda. Bu insan zanneder mi ki başıboş bırakılacak?
İşte değerli izleyenlerim, dolayısıyla bu insan gerçekten çok önemli gayeler için yaratılmıştır. Bu insanın dünyaya gelmesi son derece hikmetlidir. Dünyadaki hayatı da son derece ibretlidir, hikmetlidir ve her hareketi insanın kayıt altındadır. Elbette insan bu kadar kendisine masraf yapıldıktan sonra ve bu kadar her yaptığı şey takip edildikten sonra sonunda toprak olup yok olmayacaktır. İşte Müslüman olmak bu noktada insanı rahatlatan bir durumdur. Ve Müslüman olan bir kimse ölümün muammasını çözmüş olan bir kimsedir. Artık Müslüman ölümden korkmaz. Ama Müslüman kötü ölümden korkar. İmansız bir şekilde gitmekten korkar. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu noktada bize şunu bildiriyor. Temutune kema taişun ve tuhşarune kema temutun. Nasıl yaşıyorsanız ona göre ölürsünüz ve nasıl ölürseniz ona göre haşredilirsiniz. Dünya ahiretin bir yönüyle bir misalidir. Dünyada bunun örneklerini görmekteyiz. Diyelim gündüz boyu neyle meşgulsek gece rüyamıza onlar geliyor. Gündüz meşgul olduğumuz şeyler rüyamızda karşımıza çıkıyor. Onun gibi şu dünya hayatında da bir insan nelerle meşgulse meşgul olduğu şeyler diğer alemde karşısına çıkacaktır. Ve insanın ölümü yaşadığı hayat tarzına göre olacaktır. Ve bu konuda şunu örnek verirler. Bir inşaat ustası ömrü inşaatlarda geçmiş. Ama din nedir, iman nedir pek nasibi olmamış. Ve bu usta artık yaşlanmış, vefat etmek üzere ve o anda sayıklıyor. Taş getir, tuğla getir, taş getir, tuğla getir diye sayıklıyor. Etrafındakiler dehşet içinde kalıyor. Kelime-i şehadeti telkin edenler oluyor. Onun kelime-i şehadet getirerek vefat etmesi için. Ama usta kendinde değil, şuur altından böyle taş getir, tuğla getir diye sesler geliyor. Ve o da bunları telaffuz ediyor. Kalfalardan birisi böyle ustasının ziyaretine geldiğinde bakıyor ki usta hala taş getir, tuğla getir diyor. Onu bu zahmetten kurtarmak için diyor ki usta paydos. Ve o anda usta son nefesini veriyor. Bu dünyadan giderken taş getir, tuğla getir diyerek gidiyor. Bu hazin bir ölümdür. Evet, bir insan inşaat ustası olur veya herhangi bir meslek sahibi olur helalinden olmak şartıyla. Ama her şeyden önce bu insanlar Allah'ın kuludur. Ve kelime-i şehadeti getirmesini bilmelidir. Kelime-i şehadetin gereğini ömründe yapmalıdır.
Allah'ın kulu olarak Allah'ın emirlerini yerine getirmeye çalışmalıdır. Böyle yaptığı zaman ölüm onun için yeni bir doğumdur. Ölüm yeni bir hayatın başlangıcıdır. Ve bu şekilde baktığımızda ölüm korkulacak bir olay değildir. Merhum Necip Fazıl bu konuda şunu söylüyor. Diyor ki ölüm güzel şey budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Hepinize hayırlı günler diliyorum.